Ayaklarına kum gibi, kum gibi ezip geçme. Vallahi Instagram'ın ismini değiştirdikleri için Kiçigram ona uygun görülen isim olarak ben de yerini almaya başladı. Şunu şöyle yediniz mi, bunu böyle tükettiniz mi diyen videolardan gına geldi. Birbirimizi taklit ederek başarı yakalayacağımızı zanneden bir milletiz ve bunu da elimize yüzümüze bulaştırdık. Tarihe asılmış bir tarifle sizlere uzun süre sonra seslenmek istedim. Bu benim tarifim değil. Nazım Hikmet Ran'ın bir tarifi. Kendinizi böyle denediniz mi? Tabii usta isimler nasıl yaşadılar, bu dediklerine yakıştılar mı bunu bilmiyoruz. Bizler de ne kadar bu hayata yakışıyoruz onu da bilmiyoruz. Ama hepimiz çok iyiyiz hamdolsun. Tarif şu efendim. Kendinizi bir de böyle deneyin. Kiçigram'da bu tarifi sizlerle paylaşacağım birazdan. Alçaklığın, hainliğin, iki yüzlülüğün, puşluğun, kısacası cümle kokuşmuşluğun at oynattığı bir dönemde yaşamdan zevk almak zayıfların bahtiyarlığıdır. Esas olan sadece yaşamak değil, insana yakışır şekilde yaşamak ve onurlu yaşamaktır. Teslim olmadan, boyun eğmeden, sürünmeden, el, etek öpmeden yaşamaktır. Bir de böyle deneyin kendinizi, lezzetinize doyunamayacak. Saygılar.